Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, sırada, derste. Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, zalimin. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden doğarım, namuslu genç ellerinle, kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası, kaç bin yıllık hasretimin goncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun? Bir umudum sende, anlıyor musun?